Şimdi Müslümanların son devredeki büyük sıkıntılarından bir tanesi de bu faiz belasıdır. Araba alacak Müslüman krediyle alacak. Ev alacak Müslüman krediyle alacak. Hocam işte falancı hocaya sordum da filancı bankadan olursa caizmiş. Ya. Bazen geliyor böyle. Diyorum ki olmaz, caiz değil, faizdir. Hocam başka türlü ev sahibi olamam ki ben diyor. Mübarek Allah seni dünyaya ev almaya göndermedi ki. Kul olmaya gönderdi. Söz dinlemeye geldik dünyaya. Mevla ne kadar rızık takdir etti sana, onunla helal dairede ne yapabiliyorsan yap. Ama helal dairenin dışına çıkma. Helal dairenin dışına çıkma. Bu ev huzursuzlukları, aile huzursuzlukları, bunların birçoğunun temelinde bu yatıyordur Müslümanlar. Bu faiz belası var ya, faiz girerse Cenab-ı Hak oradan huzuru, bereketi alır. Faizin olduğu evden Allah huzuru, bereketi alır. Adam şimdi efendim faizle ev alıyor, ondan sonra diyor ki hanımla geçinemiyoruz diyor. Nasıl geçineceksin? Allah'la geçinemiyorsun sen mübarek adam ya. Seni yaratan, yaşatan Rabbinin sözünü dinlemedin sen. Kur'an diyor ki Allah ve peygamberiyle savaşmaktır bu faiz diyor. Ben size soruyorum Müslümanlar. Allah'la peygamberiyle savaşan adamın huzuru olur mu? Kazanabilir mi bu savaşı? Mümkün mü ya? Mümkün değil. Hem faizle arabaya bineceksin, hem faizle ev alacaksın, hem de diyeceksin ki huzurum yok. Evde bereket kalmadı. Et-tekraru ahsen velev kâne yüz seksen derdi hocalar. Bir perde tüccarı ağabeyimiz üç liraya perdeyi alıyor, beş liraya satıyor. Manifaturacı. Büyük iş yapıyor ama toptan. İyi de mal satıyor. Kanına giriyorlar. Diyorlar ki ya gel yurt dışından getir bunu, kredi al. bir liraya getir, beş liraya sat. Daha fazla kazan yani. O da bu tuzağa düşüyor. Kredisi onaylanmış. Efendim malın siparişini veriyor, parasını gönderiyor, neyse artık. O akşam diyor sevinçten eve gelirken markete giriyor. Efendim marketin raflarında ne varsa dolduruyor arabalara. Arabanın bagajını dolduruyor, arka koltuğu dolduruyor, şoför koltuğunun yanındaki koltuk doluyor. Hanım, çoluk, çocuk efendim eve asansörle in çık in çık bütün arabayı boşaltıyorlar. Hanım onları yerleştiriyor. Tabii neşeleri, muhabbetleri yerinde. Son poşeti açıyorlar. En son poşetteki malzemeyi çıkarıyor. Hanım diyor ki niye çekirdek almadın diyor. Ya unutmuşum ben. Alırız, çekirdek de alırım. Yok, ben çekirdeği sevdiğim için sen bilerek almadın diyor. Ya hanım bak bu kadar şey aldım, niye çekirdek almayayım ben sana? Sen bana inat almadın diyor. Bir kavgaya tutuşuyorlar. Hocam gece diyor kanepede yattım, kafayı koydum düşünüyorum. Gördün mü Allah belanı nasıl verdi? He? Daha faizin parası evin içine girmeden Allah evden huzuru aldı, gördün mü? Olmayan bir çekirdekten kavga etti hanımıyla. E şimdi daha bunu yemeye başladıktan sonra ne sancılar olacak değil mi? Ya Rabbi muhafaza buyur. Evlerimizi, barklarımızı muhafaza buyur. Ya Rabbi rızıklarımızı helalinden ver ya Rabbi.